Uysal Altundağ, Türk Metal Sendikası Genel Mali Sekreteri. Sayın Divan, Türk İş'in değerli yönetim kurulu üyeleri, sendikalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, Türk-İş Genel Kurulu'na katılmak üzere ülkemizin dört bir yanından gelerek burayı onurlandıran değerli misafirler, Türk Metal Sendikası adına sizleri saygıyla selamlıyor. Türk-İş Genel Kurulu'nun ülkemize, emekçilerimize, sendikal harekete hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada Dünya Madenciler Günü'nü de kutluyorum. İş kazalarında hayatını kaybeden tüm emekçilere Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Söz alan tüm konuşmacılar sendikal harekete ilişkin hep aynı değerlendirmeyi yapıyorlar. Yapılan ortak tespite göre çalışma yaşamında yaşanan tüm sorunlarla beraber sendikal harekette doğal olarak güç kaybediyor. Ülkemizde sendikalı işçi oranı %10'ları bulmamaktadır. Bu yakıcı soruna ilişkin hemen hemen bütün konuşmacıların ortak çözümü de sendikal hareketin örgütlenmesinden geçiyor. Evet değerli arkadaşlarım, sendikalarımız örgütlenmek, büyümek ve güçlenmek zorunda. Aksi halde çalışma yaşamının yakıcı sorunlarına çözüm bulmak, temsil ettiğimiz kitlenin hak ve çıkarlarını korumak, işçi sınıfını layık olduğu hak ve özgürlüklere kavuşturmak kolay değil. Genel Başkanımız Sayın Pevrul Kavlak'ın sık sık dile getirdiği gibi sendikalarımız tabelaları büyük ama kendileri küçük birer sivil toplum kuruluşuna dönüşme riskiyle karşı karşıyadır. Değerli delegeler, bilindiği gibi Çalışma Bakanlığı istatistiklerine göre sendikam Türk Metal üyesi 170 bine yakındır. Ülkemizin en büyük sendikasıyız. 6 ayda bir yayımlanan bu istatistiklerde üye sayısı hiç düşmeyen, aksine istikrarlı bir biçimde artan birkaç sendikadan biriyiz. Ancak değerli arkadaşlarım, bu bizim için yeterli bir sonuç değildir. Çünkü bir ya da birkaçımızın büyümesi ve güçlenmesi ortak sorunlarımızın çözümü için yetmiyor. Sendikal hareketin topyekün bir ivmeye, yeni bir modele, çağa uygun yeni anlayışlara ihtiyacı var. Ortak kaderimiz üzerinde söz sahibi olmak, kendi öz gücümüzle haklarımızı korumak ve geliştirmek istiyorsak, bir yandan büyümek ve güçlenmek, diğer yandan da çağdaş sendikacılığın ilkelerini harekete geçirmek zorundayız. Sorunlarımızı yalnızca siyasi iktidarlara ya da işverenlere yüklemeden kendimize de bakmalı, eksikliklerimizi tespit etmeli, yeni bir dinamizm yaratmalıyız. Sendikasız milyonlarca işçinin neden sendikalaşmayı tercih etmediğini kavramalı, ona göre çözümler üretmeliyiz. Bizim deneyimlerimiz gösteriyor ki örgütlenmede başarı işçinin iradesiyle, mücadele azmiyle, moral motivasyonuyla doğru orantılıdır.
Bütün bunların olması için sendikaların işçilerimize dönük faaliyetlerini çeşitlendirip kendilerini iyi anlatmaları gerekmektedir. Sendikanın onlar için güvenilir bir liman olduğu duygusu işçilerin yüreklerine işlenebilmelidir. Örgütlenmede ilk hedef sendikasız milyonlarca işçi olmalıdır. İşçilerimiz için yapılacak mücadele asıl sendikasızlıkla olmalı, sendikalar örgütlü işyerlerinde rekabetten kaçınmalıdır. Sayın Divan, değerli delegeler, sendikal alanda yaşadığımız en önemli sorunlardan biri sendikaların birbirlerinin iş yerlerine yönelik üye kapma mücadelesidir. Ülkemizde örgütsüz milyonlarca emekçi varken sendikaların birbirlerinin üyelerini kapma çabası sendikal hareketin enerjisini tüketmekte, sendikal mücadeleyi çirkinleştirmektedir. Örneğin metaliş kolunda yüz binlerce sendikasız işçi ve çok sayıda iş yeri varken maalesef diğer konfederasyonlara bağlı bazı sendikalar Türk Metal'e bağlı iş yerlerine saldırmakta, örgütlü işçilerimizi içinden çıkılmaz yargı süreçlerine mahkum edip uzun süre sendikal haklarından yararlanamaz bir konuma getirmektedirler. Örgütlü iş yerlerinde yarattıkları provokasyonlarla Türk Metal'i yıpratmaya, gücünü kırmaya çalışmaktadırlar. Ancak bu sendikaların ve onların destekçilerinin bilmeleri gereken bir gerçek vardır ki Türk Metal 50 yılı aşkın mazisi ve şanlı tarihiyle kaya gibi sağlamdır. Yel kayadan ne alırsa onlar da Türk Metal'den ancak onu alır. Sayın Divan, değerli delege arkadaşlarım, Sendikam Türk Metal geçtiğimiz 2 ay boyunca örneğine ülkemizde pek rastlamadığımız bir biçimde bir sendikal demokrasi şöleni gerçekleştirmiş, örgütlü olduğu 600 civarındaki iş yerinde sandık koyarak tüm iş yeri temsilcilerini demokratik bir seçimle iş başına getirmiştir. İş yerlerinde işçilerimizin katılımıyla neredeyse %100'e varan oranlarda yapılan seçimler herkesin özgürce ifade edebildiği, propaganda yapabildiği ve gizli oy açık sayım ilkesine uygun koşullarda gerçekleştirilmiştir, gerçekleştirilmeye de devam etmektedir. Günümüz rekabetçi ortamında ayakta kalabilmek için sendikal demokrasiyi üst seviyelere çıkarmak amacıyla yapılan bu seçimle sendikal harekette inanılmaz bir dinamizm yaratılmış, iş yerlerinde üyelerimiz arasında bu davranışımız coşkuyla karşılanmıştır. Halen örgütlü olduğumuz iş yerlerinin tamamına yakınında gerçekleştirmiş olduğumuz bu seçimlere şu ana kadar 150 bine aşkın üyemiz katılmıştır. Bu yıl sonuna kadar da seçimlerimiz devam edecektir. Değerli arkadaşlarım, Sendikam Türk Metal sendikal demokrasiye katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirdiği bir diğer çalışması da bölgelerde kadın işçilerimiz için kurulan kadın kolları bürolarıdır.
Profesyonel ve uzman kişilerle takviye edilen bu bürolarımız, çalışma yaşamında erkek işçilerin gölgesinde kalan kadın işçilerimiz için çok önemli birer alan faaliyeti olarak yapılmaktadır. Metal iş kolu gibi ağır bir iş kolunda erkek kardeşlerimizle birlikte omuz omuza çalışan kadın işçi kardeşlerimiz için açtığımız bu yol, sendikalarda cinsiyet eşitliğini geliştirecek ve kadın emekçilerin sendikal görevlerde daha çok yer almalarını sağlayacak çok önemli bir gelişme olmuştur. İlklerin sendikası olan Türk Metal, sendikal harekete yeni bir model de sunmaktadır. Geçtiğimiz Ağustos ayında yaptığımız 15. Olağan Genel Kurulumuzda Genel Sekreterlik makamımız profesyonel olmuş, Türk sendikacılığında ilk olan bu uygulamayla sendikamız idari yönden işinin ehli uzmanlara bırakılmıştır. Sayın Divan, değerli konuklar, Türk Metal'in iddialı olduğu konulardan biri de eğitimdir. Bu konu Türk Metal olarak bizim birinci gündemimizi oluşturmaktadır. Türk Metal 100 binden fazla üyesini eğitimden geçirmiş, onlara iş hukukundan sosyal güvenlik haklarına, iletişim tekniklerinden sosyal medyanın kullanımına, aklınıza gelebilecek her konuda eğitim vermiştir. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'nun yayınlarında bu bir başarı hikayesi olarak anlatılmıştır. Sendikamızın bir diğer ilkesi de üyelerimizden aldığımız aidatı yine doğrudan veya katma değer olarak üyeye geri döndürmektir. Büyük sendika olmanın gereği olarak üyelerimizden aldığımız aidatı yatırımlar veya eğitim yardımı yoluyla üyesine aktaran tek sendikayız. Sendikam üye çocuklarına verdiği eğitim yardımı ve burslarla Türk milli eğitimine de katkı yapmanın onurunu yaşamaktadır. Bu tip hizmetlerin önünü açan Sayın Genel Başkanıma huzurlarınızda saygılarımı iletiyor, teşekkür ediyorum. Sendikamız aldığı kararla 100 milyon TL tutarında bir eğitim yardımının ilk 25 milyon TL'sini üyelerine dağıtmış durumdadır. Geri kalan 75 milyon TL'lik eğitim yardımını da bir yıl içerisinde üyelerine dağıtacaktır. Ayrıca üniversite öğrencisi olan 2000'i aşkın üyemiz çocuklarına da burs vermeye bu aydan itibaren başladık. Değerli arkadaşlarım, yaptığımız çalışmalarla ilgili anlatacak çok şey var. Bunları bana sınırlı zaman diliminde Türk Metal'i anlatmak, bunları ifade etmek çok zor. İşçi sınıfının birliğe, bütünlüğe ihtiyacı var. Türk-İş 63 yıldır emek verdiği emek mücadelesi ve temsil ettiği kitlesiyle birlikte ülkemizin en büyük işçi konfederasyonudur. Bu gücünü üyesi olan sendikalardan ve arkasında dağ gibi duran emekçilerden alır. Türk İş'in bu salonda ortaya koyduğu birlik ve beraberlik görüntüsü büyük oranda ülkemiz işçi hareketinin de birliğini, bütünlüğünü simgeler. Emekçilerin bizlerden asıl talebi bu kutsal çatı altında birlik ve beraberlik içinde olmamız, birbirimize kenetlenmemiz, sorunlarımızı ortak bir mücadele zemininde çözmemizdir.
Türk-İş'i yıpratmadan büyük işçi kuruluşunu hep daha iyiye, güzele götürmemizdir. Sözlerime son verirken birlik ve beraberliğimizi perçinleyecek 22. Genel Kurul'un Türk-İş camiası başta olmak üzere tüm emek hareketine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Harbiş Başkanım.